Arkadaşlar bugün çukur yüzünden nasıl patladım oynat bakalım. Hoppa!
Var görünmez bu yol. Paramala beyni, beyni. Yok bize geri, simsiyah deri. Düşmanıma tattırdım yeri.
Tamam hadi bakalım sıradakine geçelim. Tamam.
Ya yayalar size kırmızı yanmıyor mu ya? Ama size kırmızı yanıyor. Ama sana kırmızı yanıyor abla. Bana... Ama ben geliyorum, senin yüzünden durmak zorunda kaldım. Belki arkadaki bana çarpacak. Ya hem suçlusun hem de güçlüsün ya. Gerçekten ya. Bu kadar geri kafalı yapay zeka bir insan olamaz ya. Bizim milletimiz hala şeyi düşünüyor. Yaya geçidi varsa yol yayanındır. Ya yok öyle bir şey ablacığım.
Doğru.
Eğer bir yerde ışık varsa ve yayaya kırmızı yanıyorsa durmak zorundasın.
Doğru ama. Ne yapıyor oğlum? Önüne kırdı galiba. Ben görmüyorum ama önüne kırdı galiba. Arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ama atmayanların da canı sağ olsun. Oğlum motoru çalacaklar. Nereye gidiyorsun oğlum? Kır aynasını git bak. Bak burada. Tamam hadi. Bakın kaç dakika. Oo, daha 8 saniye var.
Gördüm zaten sen
8 dakika mı? 8 saniye var.
aynayı kırdıktan sonra da aynısını.
Neyse.
Baktım arkamdan üstüme üstüme geliyor. Ne yapıyorsun dedim. İnsan gibi ne yapıyorsun? Üstüme sürüyor.
He.
İnşallah buraya gelmemiştir.
Zehra kılık ya.
Evet.
İnşallah bu tarafa gelmemiştir.
Allah çarpsın öldürürüm ona.
Evet. Bakalım. Oğlum bu ne duruyor lan yolun ortasında? Önünde araba da yok. Varmış da.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu arada küfürler sansürlenir.
Dayı şeride girdi, yürü artık, telefonu bırak da. E yürü de bize gidelim.
Hayır diyorlar.
Sen oradan giderken haklısın değil mi? Ben buradan giderken mi haksızım? Tamam. Sen de yan yoldan giriyorsun buraya. Sen de haklısın. Ben küfür etmiyorum ki. E yaparım tabii, yürü de biz de geçelim. Ya tamam geç de hadi biz de geçelim diyorum bu yoldan. Allah Allah.
Arkadaşlar buradan çıkacağınız yer yani motorcuya yol verin. O size bir girer, siz araba da ona girer mesela.
Şey yoktu bu kadar. Hop hop hop. Ah be abicim ya. Ah be abicim ya.
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
İyiyim iyiyim abicim iyiyim. Ah kurbanın olayım abim, bir yoluna baksana ya. Bak sana çarpacağım diye çok korktum biliyor musun? Uf. Sorun değil abicim, sorun değil. İyi tarafından düşün bak. Hala kornam çalışıyor. <laughs> Seni uyarıyorum. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Artık kaldırımdan yola çıktığında inmeden önce iki tarafa da bakacaksın. Söz mü?
Söz.
Anlaştık mı? Adamsın. Çak bakalım. Hop. Hadi dikkat edin, görüşürüz.
Bu ne la? Ay çarpacak galiba. Çarpmadı. Eşek mi? Ne yapacak acaba? Ne yapacak? Ne yapıyor?
Bana bak bana. Çek şuraya. Koyarım bak ha.
Kaç tane motor var? 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyor?
Bekle bekle, gitme bir yere. Bekle.
Az önce izlediğiniz bir kaza videosu. Benim kaza videom, daha doğrusu bana arkadan çarptıkları bir video. Önümdeki arkadaşın acemi hareketleri, garip garip hareketleri sayesinde motoru vitesteyken istop ettirmesi, anında durması, benim arkasında durmam ve arkamdaki arkadaşın nasıl olduysa duramamasıyla olan bir kaza bu. Tabii şimdi bir şey diyemiyorsunuz. İnsanlar dalgın olabiliyor. Sabahın 8'inde olmuş bir kaza bu. Derken bir tane Yamaha RZR arkamdan vurdu benim. Ama sıkıntı şu, motorun çantası eğildi. Çantayı geçtim. Plaka kırıldı. Plakalık da önemli değil. Asıl önemli olan iki parça arkadaşlar, hava filtresi kutusunun tahliyeleri kırıldı ve stopun camı çatladı. Hava filtresi kutusunu değiştirmeye kalksan arkadaşlar motorun stopu 20 bin lira.
Çok güzel ya. Ne yapayım? Ben şaşkaza gideceğim.
Kuzenim ne yaptın? Belimizi çıkartıyordun az daha. Önemli değil, yok yok. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok kanki. Korktum lan sadece. Kanki şöyle bir bakak da. Bir şey olmaz ondan da. Yok, sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok, eyvallah. Videonu atabilir miyiz? Eyvallah.
Vay be.
Fazlasıyla tanışmaya hazır mısınız?
Reklam girdi.
Çünkü şimdi TOGG Almanya'da.
Videonu atabilir miyiz? Eyvallah.
Arkadaşlar yarın da galiba arabalar kazanları diye video çekeceğim. Oha. Gidiyor la. Bak. Ama yolda da o kadar hızlı gitmez. Yani ne bileyim. Neyse. Uçak şöyle gideyim.
Kim vurdu sen?
Pardon reis, ben değilim.
Ha?
Bismillah.
Ben değilim ben.
Kim vurdu?
Ha? Ben değilim ben.
Ben sen de. Bekle kardeşim.
Şuraya çekiyorum, şuraya.
Ben de motorcuyum, sıkıntı yok.
Kamera var ya. Bir şey var mı reis? Vallahi kusura bakmayın, özür dilerim.
Sıkıntı yok ya, nereye vurdun?
Yok ya bacağım değdi
Bir şiirde benden. Yalanını inananı Namık Kemal.
ya da ufak bir değdim yani.
Bayağı ses geldi içeri de.
Aynen, pat diye ses geldi de.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bir şey yok herhalde.
Şey, lastiğe de değmiş olabilirim.
Eyvallah.
Vallahi kusura bakmayın, özür dilerim.
Sıkıntı yok kardeşim, helal.
Yok kaçıyorum zannettin ya. <laughs>
Tamam oğlum yeter, kalk çık oğlum.
Yolda da o kadar hızlı gitmezsin ya.
Yap yap kanalına.
Kaydı. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.